Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyorum. Daha ne zaman başlamıştım onu da bilmiyorum. Şimdi ilk önce Dynamike'la oynamak istiyorum. Dynamike yeni Brawl Stars güncellemesi geldi. Şimdi onları oynayacağız. Dynamike oynadıktan sonra da Piper oynayacağız. O zaman geçelim. Başlıyoruz. Yere düştüm, tamam. Zaten bu modlar da çok kolay yani. 2 dakikada geçilebiliyordu ama birazcık daha zor olan bazıları geçemiyorlar. Şöyle zıplayabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Şimdi şuraya atladım. Zıpladık. Ama böyle yakından, yani uzaktan zıplayamazsınız. Böyle tek yakından, uzaktan zıplarsınız yani kaybedersiniz. Lava düşmeme oyunu bu. Şu binanın üstüne çıksam çok iyi. Aa. Birazcık çok büyük. Lav. Birazdan Piper'a geçeceğim. Ben zıplama şeyi seviyorum. Ve burada da ölüyoruz. Ve geçelim Piper. Evet, şimdi Piper oynuyoruz. Şimdi başlıyorum. Ben şu yukarıdakinin üçüncüsüyüm. Bakın kim olmuşuz. İkinci olursak bile bir şey olmaz. Üçüncü olursak bir şey olmaz. Birinci de olursak bir şey olmaz. Zaten birinci de bir şey olmuyor. Şöyle bir güçler var. Max El Primo'nun o güçleri çok iyi. Max de El Primo. Ama en çok ben Max'in şeyini seviyorum. Göremiyorum bu Poco şeylerini.
Kaybedersem ben yani bir daha Dynamite'den oynayacağım galiba. Dynamite dedim, Dynamite çıktı. Şimdi Max gelsin, Max'in özelliğini söyleyeceğim. Bak kadar çok hızlı koşuyor. Ya inşallah bunlar da benim dikkatimi dağıtıyor. Ben 5. olursam bile sıkıntı yok. Hiç kızmayacağım yani. Çünkü videodayken kızdırma yok. Sakin şu an. Neyse 5. de iyi kupa verecek diye düşünüyorum. Ama kes yani 9-8 kupa verebilir. Ben öyle. Tam 10 kupa da iyidir. Yani şu olmaz. Dükkana giderim. Dükkana 17 saat 31 dakika sonra da Poco geliyormuş. Galiba yarın gelecek ya da bugün gelecek. Yaşlı. Şimdi bir daha Dynamite oynayacağım. Ben şu an reklam izleyeceğim. Video durduruyorum. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi hiç elim oynamam. Sonuncu şeyim olabilir. Şimdi ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Ben video tuttum. Abi bana beni çağırdı. Birazdan da Brawl Stars oynayacağım. Çünkü işbirliği geldiği için.
Neyse. Başlayalım. Başlayacağım ben şimdi. Videoda tutuyorum. Evet arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar. Birazdan tren yanları gelecekmiş.
Turbo time!
Gördüğünüz gibi hesabımı gösteriyorum. Karakteri var. O günlerde 37 tane karakterim vardı. Şimdi de 43 yapabildim. Bir şey var. Yani kaç tane var bilmiyorum. Şurada sayısını gösteriyor. Shelly, Nita, Bull, Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, Tick, 8-bit, Rico, Daryl, Penny, şey, dur. Carl, Ricky, Gus, Bo, Emz, Stu, Frank, Bibi, Edgar. Edgar'ı çok seviyorum o yüzden. O yüzden onu 810 kupa yaptım. Zor ama. Griff, Gale, Belle, Ash, neydi burada? Neyse. Kafam karıştı. Angela. Angela. Ya bu İngilizceleri koyuyorlar, sonra kafam karışıyor. Angelo, Berry, ya İngilizce koyma. Şey gibi Meeper, Trunk. Diğerlerimiz de benim güzel karakterim çok az var. Şu an Sprout yeni çıkardım. Sprout yokken 3 tane var. Mortis. Yanlışlıkla bastım.
Sonra Tara, Max, Sprout, Buster, Spike, Crow, Crow'da dair çıkardık. Ve Leon ve bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu Piper'ı açarsam da 43 tane karakterime 44 tane olacak. Sizleri çok seviyorum. Lütfen like atın ama. Lütfen. O zaman görüşürüz. Bay bay. Like videomuz da çok azalıyor ve çok oluyor. İşte bunları özel yapın. Görüşürüz.